Merhaba arkadaşlar, <clears throat> değerli dinleyicilerim, değerli takipçilerim. Bugünden itibaren yine Türkiye'de olduğumuz için tabii yurt dışındaki konulara da değinebiliriz ama espriler başlıklı gerçekten böyle ilginç, olmaması gereken hususları size aktaracağım. Yani bunlar bana göre espri oluyor. Esprinin Fransızca bir şey anlamı da var. Yani böyle bir şeyin ruhu gibi falan. Anlama ilişkin bir şey. Ama bunlar tabii işte hayatın, devletin ya da yaşadığımız coğrafyanın, doğunun ya da batının esprileri arasında diyebiliriz. O kadar çok var ki yani o yüzden böyle kısa kısa değineceğiz. Hem de bunları düzeltmeye çalışacağız. Düzeltmemiz gerekiyor. Yani bu konular hakkında yeni düzenlemeler yapılması gerekiyor. Mesela en basitinden bir konuya değineceğim. Devlet Denetleme Kurulu diye çok önemli bir kurul var. Yetkileri oldukça geniş. Sanırsam Cumhurbaşkanı'na doğrudan bağlı. Fakat Devlet Denetleme Kurulu'nun bir internet sitesi yok. Biz Devlet Denetleme Kurulu'nun başkanının kim olduğunu bilmiyoruz. Yani bilmek için neredeyse her gün resmi gazeteyi tarayıp işte Devlet Denetleme Kurulu'nun başkanlığına kim atanmış diye bakmak gerekiyor. Yani Devlet Denetleme Kurulu'nun başkanını bilmiyoruz, üyelerini bilmiyoruz. Vatandaşlar olarak bilgi edinme hakkımız, devletin, idarenin nasıl yürütüldüğüne dair bilgi edinme hakkımız olmasına rağmen bizzat devletin kendisi bu hakkımızı engelliyor. Yani bu vatandaşlık hakkımızı engelliyor. Bu bir espri bana göre. Herhalde espri olsa gerek. Aynı zamanda yani saçma bir durum. Daha önceden de belirtmiş olmama rağmen henüz bir düzenleme bu konuda yapılmadı. Öncelikle düzenleme yapmayan sorumluları eskiden Başbakanlık müsteşarı vardı. Yani bürokrasi konusunda ondan hesap sorabiliyorduk. Şu anda bu Başbakanlık müsteşarının da önemi azaltıldı. Yani ortadan kaldırıldı zaten ama ona denk gelen bir makam da yok şu anda. Yani Başbakanlık müsteşarına, yani en yüksek bürokrata denk gelecek bir makam yok şu anda. Bu kişiyi de bilmiyoruz biz. Yani biz bürokrasideki sorunları, yani devletin işleyişine ilişkin sorunları nereye aktaracağız? Yani kim bakacak bu devletin işleyişine ilişkin sorunlar? Bunlardan birisi de Devlet Denetleme Kurulu'nun olmaması. Yani bu herhalde bir espri olsa gerek. Yani bir tezat, bir zıtlık.
Bu konuyu da düzenlemeyen siyasi partiler, şahıslar, meclis de şu anda suç işliyorlar. Bunu da belirtelim. Bu konu hakkında içtihat yapmayan, konuyu gündeme getirmeyen, bu konuda ilgili mercileri uyarmayan hukuk sistemi de suç işliyor şu anda. Bakın, Devlet Denetleme Kurulu en yüksek denetim kurumudur. Fakat biz internet sitesini, üyelerini, nasıl ulaşacağımızı maalesef bilmiyoruz vatandaş olarak. Esprilerden birisi bu. Hesap soracağız ve düzelteceğiz.